Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ben Esra Deniz. İçten Dışa bu programa her şeyi konuşmak için yine karşınızdayım. <laughs> Ey Allah'ım ya. Artık tatil bitti, gerçek hayata döndük. Lale devri bitti diyelim, hadi öyle olsun. Ve iş hayatına geri döneceğimizi düşünerekten bu programın içeriklerini de böyle belirledik. Evet, tatil bitti. Nerelerde tatil yaptık, neler yaptık, nasıl bir havaya, nasıl bir suya maruz kaldık? Hepimizin bedeni ne söylüyor? Artık Eylül'de, Ekim'de bunlarla uğraşmaya başlayacağız. İş hayatımıza geri döneceğiz. Biliyorsunuz havanın dengeleri çok fazla bozuk olduğu için nem, tuzlu su, havuz suyu, klorlu su, bu bizim cildimizi çok fazla etkileyen faktörlerden biri. E tabi buna da birazcık tatille beraber gece hayatı, alkol vesaire de girince tabii ki biraz hor kullandık. E şimdi artık bakım zamanı. Bu cildimizi bu kadar hor kullanmaktan sonra nasıl jest yapabiliriz? Bu sefer onları konuşacağız. Birçoğumuzun tercih ettiği bölgeler genelde Güney ve Ege bölgesi oluyor. Yeşilliğin daha güzel olduğu, daha yoğun olduğu, oksijeni daha çok soluduğumuz bölgeler. Ama tabii ki metropol şehirde daha çok yaşadığımız için buranın hava kirliliği, sudaki kireç oranı, havadaki e, maalesef o toz, toprak kısmı bizim cildimizi, bedenimizi yoruyor. Şimdi döndük tatilden. Peki döndükten sonra hemen böyle bir panik sarmasın. Lütfen bunu bilinçli bir şekilde konuşup, tartışıp, araştırıp, hatta bir kahve içmeye benim yanıma uğrayıp neler yapabiliriz ya da ben bu yıl cildime nasıl bir jest yapabilirim, nasıl onu daha iyi bir sonraki yaza hazırlayabilirim konuşabiliriz. Çünkü cildimizin bize verdiği öyle bir etken var ki e, bu her alanımıza yansıyor. Mesela şöyle düşünelim. İyi bir cildiniz varsa, iyi bir hazırlanma sonunda işe gittiğimizde çok farklı gidiyoruz. Yani o özgüvenle oturuyoruz. Ama eğer ki cildimizde hafif kusurlar başladıysa mutlaka o bizim modumuza, bakışımıza, ışığımıza yansıyor. Yani birçok kadında öyle olduğunu düşünüyorum en azından.
Şimdi artık döndük, bitti ve işbaşı yapacağız ve cildimizi artık bu yazın yorucu kısmından arındırmamız gerekiyor. Ne yapmalıyız, nasıl yapmalıyız? Bunları bu programda konuşacağız. Şimdi sektörde e, hepimiz şunu savunuruz. Cilt temizliği çok önemlidir. Evet, çünkü sağlıklı bir cilt olabilmesi için temiz bir cilt olması gerekir. Peki Esra, sağlıklı cilt ne demek? Yani ben kendi cildime baktığımda sağlıklı olup olmadığını nasıl anlayabilirim aynaya baktığımda diye soruyor olabilirsiniz. Cildim ne kadar kuru, ne kadar yağlı. Yani sağlıklı cilt yağ ve su dengesi olan cilttir. Yani karma cildim var ya da çok yağlı cildim var. Benim cildim sağlıklı mı? Hayır. Bunu eşdeğer alamayız. Bunun dengesi dengeli cilttir. Yani yağ oranı ve su oranı dengede olması lazım. O yüzden de hep deriz ki cilt analizine göre lütfen ürünleri tercih edin. Lütfen markaya para vermeyin, lütfen içeriğe para verin. Bütçenizi bunun için kullanın diye biz öneririz nacizane. O yüzden de sağlıklı cildi bizim kavuşabilmemiz için cildimizdeki yağ ve su dengesini dengede tutabilecek kremler, ürünler, işlemler yapmalıyız. Mesela bazı insanlarda şöyle bir şey var. Ben kendi danışanlarımdan da bahsedeyim size. Esra Hanım, yaz geldi, benim cildim inanılmaz derecede kuruyor. Aslında bilincimiz şunu söyler. Ya bu kadar sıcak ve nemli terlediğimiz bir havada cilt nasıl kuruyor? Kurur. Çünkü güneş bazen o cildin yapısına göre, o derinin kalınlığına ya da inceliğine göre cildi, hatta böyle bir eskiden bir reklam vardı. Toprak böyle çatır çatır çatlardı. O kıvama getirir. Bazısı da kuru bir cildi vardır ama çok fazla nemlidir. Yani parlama olur. Şimdi bunun için şunu anlarız biz. Kişi kendi cildine uygun ürün ve kremler kullanmıyor, yetersiz kalıyor. İster yağlı olsun, isterse kuru olsun, hiç fark etmez. O yüzden de e, kullanacağınız ürünler artık bu saatten sonra yaz tatili bitti, havalar artık daha soğumaya başlıyor ve daha artık iş ortamındayız, streslerimiz başlıyor, vücudumuz da bunlara reaksiyon veriyor. Ona göre ürünleri ve e, bakım şekillerini seçebiliriz. Ama her ürün için ya da daha doğrusu her ürün için değil, e, her bakım için şunu söyleyebilirim. Her ne yaptırıyorsanız yaptırın. En önce en titizlenmeniz gereken nokta temizlik kısmı. İyi temizlenmemiş hiçbir cilde hiçbir farklı bir işlem uygulanmamalı. Uygulayanlar var mı? Evet var. Ben asla tercih etmiyorum. Esra olarak tercih etmiyorum.
Mesela şundan bahsediyorum. Diyelim ki anti-aging bir e, bakım yapacağız. E, lifting etkisi istiyoruz yüzde. Evet, nem kaybetmiş, biraz da sıkılaşsın istiyoruz deriyi. Tabii ki cilt temizliği olduktan sonra buna giriş yapmalıyız. Cildi derinlemesine temizlenmeden hiçbir işlemi, hatta ben şunu bile söylüyorum. E, lütfen bir takım estetik işlemleri bile, hatta burun ameliyatları bile, botoks dolgu işlemleri bile yaptırmadan önce mutlaka cildinizi derinlemesine temizletin. E, aksi takdirde e, bakım sırasında derinin altına gönderilen o vitamin ve mineraller aslında olması gerektiği gibi yerine ulaşmıyor. Yani aslında işin Türkçesi bu. Şimdi temizlik kısmını neye göre yapmalıyız peki? Yani herkesin temizlik anlayışı tabii ki farklı. Bazısı siyah noktalarına çok takıntılıdır. Bazısı e, yağ bezeleri vardır. Beyaz beyaz gör, görür onları, onlara takıntılıdır. Bazısı cildindeki renk eşitsizliğini görür ve e, güneş de bunu çok etkilediği için alnı başka bir renktir, tondadır. Yanaklar başka bir tondadır. Çene ve ağız bölgesi daha farklı bir tondadır. Mümkün mü aslında böyle bir e, problemi olmayan biri yazdan sonra böyle bir probleme kavuşmuş olması bir yani bir iki ay içerisinde mümkün. Bunun için de o cildin mutlaka temizlendikten sonra rengini dengeleyecek işlemler yapmalı. Yani o cildin tek bir tona ulaşabilmesi için birden fazla teknik var tabii ki. Karbon peeling var, mikro iğneleme, mezoterapi teknikleri var, P R P teknikleri var. Bunlarla beraber vitamin ve minerallerle, gençlik aşılarıyla işte çok duyduğumuz, her sene aslında benzer içeriklere sahip olan ama birazcık işte isimleri değiştirdiğimiz, yani sektörel olarak açıkçası isimleri değiştirdiğimiz bazı işlemler var. Şimdi anti-aging, yaşlanma karşıtı dediğimiz bakımlarda daha çok lifting etkisini görmek istiyorlar. Bunun içerisinde de ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki her bu işlemi yapan kliniklerin, salonların kendine has uygulama yaptıkları bakımlar var. Peki, peki biz ne yapıyoruz ya da ben Esra olarak ne öneriyorum? Daha çok cildin kendi kolajenini açıkçası üretmesinden yanayım. Yani bir kişi kırk yaşındadır. E, kolajeni, e, kolajen üretimi daha doğrusu çok düşüktür. Ama bir kişi vardır elli elli beş yaşındadır ama kolajen üretimi gayet iyidir. Bunun tabii ki genetik faktörleri var ama kullandığınız, yediğiniz, içtiğiniz şeyler bunlara çok büyük e, etken.
Bunu da ancak o kötü alışkanlıkları bırakıp daha normal, daha sağlıklı bir yaşama döndüğünüzde o farkı fark ediyorsunuz. Mesela en basit örneğiyle su içmiyoruz. Yani çok ciddi şekilde su içme problemi olan bir ülke olduğumuzu düşünüyorum ben. E, suyun ciltteki önemi o kadar fazla büyük ki sadece yüzünüz için değil, tüm bedeniniz için aslında bu çok gerekli olan bir şey. Yüzde aslında nem oranı çok iyidir ama bazı insanların vücudu pul pul dökülür. Ve e, doktora gittiklerinde ilk sordukları şey derler ki yeteri kadar su içiyor musun diye. Bir de şöyle öğrendiğim bir şey var. Ee, bazı doktor arkadaşlarımla bunun e, istişaresini de ettik. Peki su içmenin doğru yöntemi var mı? Yani gerçekten de su içerken e, bunun bir tekniği var mı? Bunu bir öğrenmek gerekiyor. Ve bunu sordum e, doktor arkadaşlarımla konuştuğumda. Dediler ki oturarak su için. Dedim ki nasıl yani? Evet, e, oturarak su içtiğinde mantık olarak düşündüğümde e, eğer ki ayakta su içmeyi severiz ya, böyle bir şişeyi kafaya dikmeyi falan severiz biz. Ben de severim açıkçası. Ama bütün organlara o suyun dağılmadığını söylüyorlar yani hekimlerimiz. Dolayısıyla oturur pozisyonda su içtiğinizde tüm organların da bu nimetten faydalandığını, daha eşit şekilde faydalandığını söylüyorlar. Ayakta ise su içmenin direkt mesaneye gittiğini, hatta bazı insanların vücudunun su tutmadığını, direkt su içtikten sonra lavaboya, tuvalet ihtiyaçlarının olduğunu söylüyorlar. E şimdi bunu çevremde gözlemlediğimde doğru mu? Bence doğru. E, su ne kadar tutarsa dışarıdan da aldığımız ürünlerin de içeriği de iyi olduğunda, yaptığımız bakımların da içeriği iyi olduğunda bu onu tutuyor demektir. O yüzden de hayatımız gerçekten suyla çok doğru orantılı. Gerçekten suyun önemi cildimiz ve vücudumuz için gerçekten çok önemli. Şimdi daha çok problemli ciltlerden de bahsetmek istiyorum. Bana da gelen danışanlarımın birçoğu daha çok problemli cilt. Problemli cilt ne demek? Daha çok e, akne problemi olan, aşırı yağlanma ya da aşırı kuruluğu olan, e, skarları olan cildinde, lekeleri olan insanlarla daha çok işbirliği halindeyim ve e, çok da güzel sonuçlar da alıyoruz tabii ki. Şimdi e, burada danışanlarıma hep ben şunu söylemişimdir. Akneli bir cildi baz almak istiyorum öncelikle. Çünkü artık yetişkin aknesi var, işte yediğimiz, içtiğimiz, tedavi gördüğümüz e, ilaçlardan sonra bir cildin bir reaksiyon verme şekli oluştu. Yani artık eskiden de o e, ergenlik çağında olan akneler. Artık elli yaşındaki bir insanda da akne problemi görebiliyoruz. Hatta şunu duyduğum oluyor. Ben ergenliğimde hiç sivilce problemi yaşamıyorken biz bir anda e, benim cildim sivilce üretmeye başladı diyorlar. Mümkün mü? Mümkün. Yediğimiz, içtiğimiz, kullandığımız her şey buna etken.
Benim öncelikle tavsiyem şu oluyor herkes için, yani bana ulaşabilen ya da ulaşamayan herkes için bunu söylüyorum. Lütfen sıralamayı çok doğru belirleyin. Yani önce akneleriniz varsa aknelerdeki yüzünüzdeki iltihap kısmını çözmeniz gerekiyor. İltihap kısmı çözülmeden skarlara geçemezsiniz. Şöyle örnek vereyim. Benim yüzümde sivilceler var ve ben bu sivilcelerin artık bir durmasını istiyorum. Buna tabii ki çok fazla etkenlerimiz de var. Hormonal problemlerimiz var, genetik problemlerimiz var, kullandığımız bir ürünün verdiği reaksiyonlar var. Belki de hiç bize uygun olmayacak, bunu tetikleyecek içeriklere sahip make-up ürünleri kullanabiliriz, makyaj ürünleri kullanabiliriz. Yani önce işte bu analiz, bunu ne tetikliyor? En önemli olan şey bu. Mesela akneli ciltlerde bir arkadaşınızın tavsiyesiyle o bir krem kullandı ya da bir eczane ürünü aldı ya da kendince duyduğu, internette orada burada duyduğu bir şeyi kendine uyguladı ve faydasını gördüğünü iddia etti. Mesela ben gerçekte ne yaşadım? Yani gerçek danışanlarımla beraber konuştuğumda şunu duydum onlardan, en çok duyduklarımdan hatta. Sivilcem vardı Esra Hanım. İşte bir arkadaşım dedi ki limon çok iyi geliyor. Yani limon asit, asitik bir meyvede olduğu için, C vitamini de yüksek olduğu için limon sürdüm sivilceme, iyileşti. E, diş macunu kullandım, kurudu. Peki bu e, gerçek mi? Bu mümkün olabilir mi? Tabii ki mantık olarak baktığımızda diş macunu için bunu söyleyemesem de tabii ki e, içeriklerde de birçok e, kremlerin, ürünlerin içeriğinde de C vitamini çok önemli olduğu için hem asit oranı hem C vitamini kısmı çok yüksek olduğu için evet oradaki mikrobu kırar. Ama eğer ki bunu hassas bir cilt yapıyorsa siz o cildi mahvedersiniz. Kaşıntınız başlar, daha çok reaksiyon vermeye başlar. Yani demem o ki arkadaşlarınızdan aldığınız tavsiyelerle ya da internette duyduğunuz herhangi bir şeyle cildinizi kobay olarak bu şekilde kullanmayın. Evet, yani arkadaş tavsiyesiyle her işlemler yapılmaz. Şimdi aslında gelmek istediğim noktalardan bir tanesi de estetik işlemleri. Yani yüzümüze yaptırdığımız botokslar, dolgular, gençlik aşıları, P R P'ler, mezoterapiler, yani inanılmaz inanılmaz işlemler var artık biliyorsunuz. İnsanlarda şöyle bir şeye başladı. Aslında ihtiyacı hiç olmayan, sadece yanındaki dostları bunları yaptırdı ve o farkındalığı gördü, o farkı gördü diye acaba ben de mi yaptırsam demeye başladık. Aslında bu özenti hali maalesef bizi biz olmaktan çıkartıyor, bizi doğallıktan çıkartıyor. Şahsen ben aynaya baktığımda Esra'yı görmek istiyorum. Yani Esra'yı kaybetmek istemiyorum. Birçok insanın da artık bence buna döneceğine inanıyorum bu saatten sonra. Sizlere gerçek olan bir arkadaş faciasından bahsedeyim.
Bir danışanım yurt dışında yaşıyor ve bir arkadaşıyla beraber bir kliniğe gidiyor ve dolgu yaptırmak istiyor. Çünkü o arkadaş da yaptırmış. Gidiyor ve e, doktorumuz, hekimimiz bakıyor. Diyor ki okey, ben bunu yaparım ve sizin işte buraya şunlar ihtiyacınız var, buraya böyle ihtiyacınız var vesaire. Arkadaşımız e, bu işlemi başlarken önce aslında çok masum başlıyor. Yani hep böyledir ya bu işler, böyle biraz masum başlar. Böyle ben zaten çok küçücük bir şey yaptırdım başlar, sonra bir faciaya dönüşür. Önce diyor ki ben diyor şurayı biraz diyor doldurmak istiyorum diyor. Yani elmacık kemiklerim diyor daha belirgin olsun istiyor diyor. Peki diyorlar, burayı dolduruyorlar. Burası dolduktan sonra bir bakıyorlar ki gözaltı çukur olmuş. Aa diyorlar ki gözaltı çok çukur kaldı, biz burayı da dolduralım diyorlar. E peki gözaltını doldurduk, o zaman da şakaklar birazcık basık mı kaldı acaba diyorlar. Şakakları da dolduruyorlar. Ya galiba bu yüz çok yuvarlak olmaya başladı. Biz biraz bunu daha hatlı mı yapsak diyorlar. Çene yapıyorlar. Çeneden sonra <laughs> dudak yapıyorlar. Dudaktan sonra bu kısımlara tekrardan giriyorlar. Ve sonra öğreniyorum ki ben ortalama yirmi yedi cc dolgu yapıyorlar. yirmi yedi cc belki ben hayat boyu yaptırabileceğim bir cc oranıdır. Yani tüm ömrüme yayabileceğim bir cc oranı, yani ilaç oranı. Ve e, artık kadının bu kadar bir yüzü varken bu kadar bir yüzü olmaya başladı. O sempatik hale gitti, o masumiyeti gitti, o inandırıcılığı gitti, o bakışındaki fer gitmiş resmen. Ve beni buldular, dediler ki biz böyle bir talihsiz bir şey yaşadık ve bunu nasıl çözebiliriz? Yani kullanılan dolgu malzemesi de çok önemli olduğu için e, eritememişler. Yani eritmekte zorluk e, yaşıyorlar ve orantısız erimesinden de aslında korkuyorlar. Daha doğrusu bir sonraki müdahale için artık çok kapalı. Dedim ki yani bunu şöyle yapabiliriz. Biraz zaman vermeniz gerekiyor. Radyo frekans tekniğiyle vücudunuzdaki, yani daha doğrusu yüzünüzdeki e, o hatları yavaş yavaş incelti incelti ısı ile beraber eritip daha şekillendirebiliriz. Belki onunla beraber yine hekimlerimiz de oraya eritme ile ilgili bir takım enjeksiyonlar uygulayabilir ve siz bu erirken de cildin de sarkmaması gerekiyor ya, bu çok önemli bir detay çünkü. Yani oradaki dolan bir deriyi boşaltıyorsunuz ve cilt kendini bırakabilir. Yani bu da başka bir facia. Yani arkadaş tavsiyesiyle gidilen bu yolda maalesef hem maddi, hem manevi, hem psikolojik çöküntüler yaşadı bu danışanım. Şimdi nasıl? Buradan da ona çok büyük sevgiler. Hala sağ olsun görüşürüz ve şu anda olması gerektiği gibi bir yüzü var. Aynaya baktığında kendini görüyor. Daha fresh, daha taze görünüyor. Yani o yapaylık aslında ona göre değil. O kadar sevimli bir yüzü daha sert, daha soğuk, daha itici bir hale Neden getiriyorsunuz diye bazen e, soruyorum. Yani sizin yüzünüz size has olan bir şey. Bu arada bunu söylerken asla ve asla bunlara karşı değilim. E, ufak tefek işlemleri ihtiyacı olduğu e, zaman ve ihtiyacı olduğu kadarıyla yapılan işlemlere kesinlikle ben de tabii ki tavsiye ediyorum. Kendimde de bunu yapmaya hazırım. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. İlerleyen programlarda kendimde düşündüğüm birkaç bir şey var yaptırmak istediğim. Nasılsa bu kayıt da burada kalıyor olacak ya. Ben e, ekip arkadaşlarımdan da bunu rica edeceğim. Bu yüzümle o yaptırdığım yüzümü yan yana konulmasını istiyorum. Yani gerçekten e, yapaylık var mı? Esra olmaktan çıkmış mıyım? E, ben kendime neleri uygun görüyorum kısmını da aslında canlı canlı da e, sizlerin karşısında da sunmayı planlıyorum. Size nacizane tavsiyem, kendinize yaptıracağınız işlemleri arkadaşlarınızla değil, bir estetik koçuyla, bir uzmanla görüşerek karar verin. Ben Esra Deniz, buradayım. İsterseniz gelin kahvemi için, isterseniz mesajlarda, yorumlarda sorun. Elimden ne geliyorsa size cevaplamaya, size faydalı olmaya devam edeceğime söz veriyorum. Güzelliğinizi ve sağlığınızı şansa bırakmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni bir programda görüşmek, buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.